Esselamu Aleyküm. Cümleden hayırlı günler sevgili izleyenlerim. Evet. Arılığımızda bir tane bir kirpi misafirimiz var gördüğünüz gibi. Evet. Tabii ki arılara en fazla zarar veren hayvanlardan birisi de kirpi. Böyle tabii bizi gördüm mü bu moda girdi. Fakat sakin olduğu zaman gecelere kesinlikle bunlar çok gezgin oluyor. Yani arıları topluyorlar. Şu boydaki kovanımız buna yetişemez. Kirpi zannetmiyorum. Şu durumdaki kovanımıza da belki yetişemeyebilir ama yetişebilir. Bu biraz yerde, daha doğrusu alçak olmuş. Şunu kesinlikle toplar. Yani sadece şu kovanımız kurtarabilir. Çoğunlukla böyle kovanlarımız ama bunları gözlememiz gerekiyor. Kurbağadır, kirpidir böyle. Kesinlikle arılarımıza zarar veriyor. Şu anda arılarımız zaten eksilme oluyor. Bak gördüğünüz gibi yavaş yavaş uyanmaya başladı kirpi. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Yani arılarımızı yükseğe bırakalım. Çünkü arılarımızda zaten yavru dönemi bitti gibi bir şey. Azalma oluyor. Kalan arılarla ne yapıyoruz? Bahara çıkıyoruz. Onun için en azından şu kovanımız yüksekliğinde olması lazım. 25-30 santim olması lazım. Evet, böyle. Kirpi kardeşim bayağı da kamera çekildiğini anladı herhalde. Şu anda evet sevgili izleyenlerim, Allah tarafından bu da ilk görünüşü böyle değildi. Şu anda görüyorsunuz. Gitmeye çalışıyor. Evet, Allah yolunu açık etsin. Bakalım ne yapacak sevgili izleyenlerim. Evet, kovanımıza doğru yaklaşıyor şu anda. Saklanıp gecenin sessizliğinden yararlanıp bu tabii ki yerdeki kovanlarımıza zarar verecek. Evet. Ben şimdi bunu alayım. Evet. Kayıplara karışmak üzere. Bunu ben en iyisi buradan uzağa götüreyim de bu kovanları da yükselteyim biraz altını. Çünkü kesinlikle zararlı bir hayvan. Allah nasibini yine başka yerlerden nasip etsin diyelim. Herkes dünyada nasibini yer fakat Göz göre göre de arılarımıza zarar vermesin. Evet, gördüğünüz gibi böyle sakin, sessiz, kapalı yer. Şu anda gündüz vakti olduğu için seçmeye çalışıyor. Sakin ve kapalı yere girmeye çalışıyor şu anda. Gecenin karanlığından, sakinliğinden yararlanıp arılarımıza zarar veriyor. Evet. En son gittiği yer aynı dediğim gibi bak. Neredeyse görünmez hale geldi. Evet. Bu şekilde kaldı. Cümleden hayırlı bereketli günler diliyorum. Tedbir şart arkadaşlar. Cümleden saygılar, selamlar sunuyorum.